Evet, bir yeni videoya daha hoş geldiniz efendim. Bugünkü videomuzun konusu Mafia iki hala iyi mi ya da gerçekten iyi mi? İlk olarak Mafia iki Türkiye şartlarında güzel bir oyun. Neden Türkiye şartlarında? Çünkü biz bu konsepti seviyoruz, mafya konseptini. Genel olarak yani sevdiğimiz bir gerçek bu. Hani dizilerde, filmlerde çok abartılsa da hani kendilerini mafya sanan arkadaşlar türese bir gerçek yani. Ve mafya oyunlarını ben seviyorum standart olarak. Güzel oyunlar bence. Ama asıl sorumuza geri dönecek olursak, gerçekten iyi mi sorusuna geri dönecek olursak, bizim sevdiğimiz kadar iyi değil. Yani bizim sevdiğimiz, saydığımız kadar, gerçekten çok övdüğümüz bir oyun kadar, ben çok övmüşümdür Mafia ikiyi. Çok zevkli gelir bana her zaman. Hani o kadar gerçekten zevkli bir oyun olduğunu düşünmüyorlar dünya genelinde ve bunun açıkçası gerçekten düşündüğünüz zaman mantıklı. Gerçekten mantıklı. Hatta o kafayla düşünürseniz oyunun puanı bende düştü şu anda yani o mantıkla düşündüğüm zaman, ama oynayınca geri alıyorum o tadı. Nasıl başarabiliyorum bunu bilmiyorum ama peki neden diyecek olursanız, şimdi arkadaşlar bizim için bu oyunun asıl zevkli kısmı hikayesi ve karakterleri. Adamlar o hikayeyi ve karakterleri o kadar sevmiyor. O kadar ilgi çekici bulmuyorlar. Hani yurt dışında, dünya genelinde diyeyim daha doğrusu. Yurt dışında yanlış olur belki, tam anlamıyla doğru olmaz. Hani adamlar bunu gerçekten sevmiyor. Bu kadar bizim sevdiğimiz kadar sevmiyorlar ve böyle olunca da durum doğal olarak oyunun diğer yanlarına bakıyorlar. Diğer yanlarına bakacak olursak ki hikayesi de adamların ilgi çekici olmazsa bir eksi puan zaten yiyor baştan. Bir de oynanış da istedikleri kadar iyi olmazsa doğal olarak tabii ki ortalaması yetmiş yetmiş beş arası olan bir oyun çıkıyor ortaya. Şimdi ilk önce bu oyunun bir hikayesini özetlemek istiyorum. Vito karakterimizin, ana karakterimiz, bir arkadaşıyla beraber bir banka soygunu yapıyorlar. Daha doğrusu biraz daha geçmişe gidelim. İlk önce babasıyla beraber, annesiyle beraber bu ülkeye geliyorlar. Ancak pek de iyi bir yaşam sürmüyor çocukluğunda Vito. Yaşadığı mahalle olsun, yaşadığı durumlar olsun, ekonomik durum olsun pek iyi bir hayat sürmüyor Vito geldiği ülkeden sonra. Bu ülkesinin ismini falan buraya yazarım veyahut internetten bir tane daha okurum size hikaye özeti. Büyüyünce de arkadaşıyla beraber, tanıştığı bir arkadaşıyla beraber maf e, şey mafya diyorum. Bir banka soygunu veya daha doğrusu bir kuyumcu soygunu yaparken polise yakalanıyorlar. Arkadaş bunu istemsizce satarken onu diğeri polis yakalıyor ve o zamanlarda zorunlu olarak savaşa gönderiliyor. Hırsızlar veya suç işleyen kişiler, büyük suç işleyen kişiler. E böyle olunca da durum askere gidiyoruz ve ilk bölüm, prolog bölümü askerlikte geçiyor. İlk, yani savaş alanında geçiyor. Sonrasında bu durum bittikten sonra evimize dönüyoruz. İşte artık hikaye buradan sonra başlıyor ve mafya yolculuğuna, o bizi kendisi yakalanmazken bizim yakalandığımız arkadaşımızla beraber geri mafyacılık oynamaya başlıyoruz. Hikayenin ana başlangıç kısmına bu buna benzer bir şey diyebilirim yani bu hatta. Biraz daha ilerletirsek işte annesinin yanına gidiyor, nasılsınız, ne ettiniz, ne ettiniz falan filan. Bir de kız kardeşinin bir borcu var. O borcu ödemek için aslında bu olaylara geri başlıyor ve ondan sonrası ipi ip kopuyor ve devamı geliyor yani doğal olarak. Hikayenin kısa bir özeti bu. Bir de internetten bir özet okurum en son videonun sonunda. Bir de videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız, yorum yaparsanız bir de çok güzel olur. Bu hatırlatmaları yapacağım. Çünkü anladığım kadarıyla bu hatırlatmaları yapmadığım zaman benim için doğru olmuyor. Bu hatırlatmaları yapmam Lazım sanırım. Pek sevmesem de yapacağım artık. Neyse zaten yapıyorum da videonun sonunda yapıyorum yani. yüzde yirmisi bile izlemiyor videonun sonunda. Bir başka konuya gelecek olursak oynanış. Vallahi arkadaşlar şimdi bu oyunun benim için ana damarı oynanışı değil kesinlikle. Hikayesi ve bölüm dizaynı. Şimdi oynanıştan bahsedeyim, hemen hikaye dizaynına şey bölüm dizaynına gideceğim. Arkadaşlar şimdi benim en sevdiğim, bunu birçok videomda da söyledim, yakın dövüş. Yakın dövüş arkadaşlar bu oyunda aslında o kadar iyi değil ama vuruş hissiyatı güzel ve gerçekten size vurduğunuz, yani karşı taraf size bir yumruk attığı zaman hırslanıyorsunuz. Herifi dövmek istiyorsunuz. Çünkü sizden bir farkı yok o adam. Sizden bir farkı yok. Bunu hissediyorsunuz. Ağzını yüzünü dağıtıyorsunuz. Çok da zevkli. Yakın dövüşle alakalı bölümler de var. Birkaç defa yakın dövüşte, yakın dövüş fightlarına giriyoruz oyunun bölümlerinde. Hani sürekli aynı combo yapıyorsun. Atıyorum bir sol, bir tane sol kroşe, bir tane sağ aparkat. Bir tane sol, bir tane sağ aparkat tarzı bir oynanış dönüyor. Bu arada ben oyunu oynamadım bu videoyu hazırlarken. Konuşma yaptıktan sonra oynayacağım ama o kadar çok oynadım ki dört beş defa Mafia ikiyi bitirdim. Gerçekten çok zevkli bir oyundur. Yani yakın dövüş hissiyatı çok tekrarlanıyor ama vuruş hissiyatı güzel olduğu için o kadar da kötü hissettirmiyor. Kimisi bunu sevmeyebilir ama ben seviyorum. Hani sürekli yakın dövüşten ilerlese böyle olur. Oyunu kim yaptı Allah rızası için falan moduna girerim yani. Ama öyle hissettirmiyor sürekli yakın dövüşten gitmediği için. Silahlı sıkış hissiyatına gelecek olursak arkadaşlar oyunda birden fazla silah var. Tabanca, revolver. Her silah türünden iki taneye yakın silah var. M bir Garand tarzı bir silah var. Thompson var. Pistol var. Revolver var. Ee, S M G tarzı bir silah var. Pompalı var. Hani bu, bu silahlar böyle aşırı fazla çeşitlilik yok ama her birini kullanırken farklı hissediyorsunuz. Revolver'la sıkarken evet daha kallavi ama tutması daha zor. Pistolla sıkarken daha kontrollü ama daha güçsüz. Thompson'la sıkarken daha yavaş. E, M bir Garand'la sıkarken böyle bam vurdum mu adamın kafasını parçalayıp gittiğini kesinlikle hissediyorsunuz. Bu güzel bir şey. Bugün oynadığınızda belki bu kadar hissiyatlı gelmeyebilir ama kesinlikle hisli. Hani öyle bu ne lan ne yapmışsınız diyeceğiniz tarzda bir şey yok. Gerçekten zevk alırsınız. Peki oyunun benim için ve bugün sevenlerin en çok sevdiği nokta ne diyecek olursanız hikayeyle pekiştirilmiş aslında bölüm dizaynı. Şimdi bunu nasıl örneklendirebilirim bilmiyorum ama şu şekilde örneklendirebilirim. Bakın şimdi oyunun başında bahsettiğim bir konuya gelelim. Oyunun başında biz bir hırsızlık yaparken yakalanıyoruz. Keşke orası da oynanabilir olsaydı ki bununla alakalı da bir şey anlatacağım. Hırsızlık yaparken yakalanıyoruz. Sonrasında askerliğe gidiyoruz. Bize burada oyunun ana açık dünyasından farklı bir yere gönderiliyor. Bir daha hiç denk gelmediğimiz, bir daha hiç gitmediğimiz, hiç görmediğimiz bir yere götürülüyor. Askerlik anılarına. Bu iş böyle olunca tabii hani oynuyorsun orayı. Uzun bir sahne değil bu arada. on beş dakika sürmüyordur. on dakika sürüyordur en fazla. Buralarda buradaki en önemli şey şu. Sizi açık dünyadan alıp başka bir haritaya götürüyor. Size orayı sinematik de izletebilir. Bak sen hırsızlık yaptın, askerlik yaptın, son anda götü kurtardım biliyor musun? Vallahi bak demiyor. Oyna lan diyor. Al diyor oyna. Seni oraya atıyor. Ne yapacağını bilmesen dahi. Tam oyunu öğretiyor eyvallah da. Hani seni o atmosferin içine sokuyor. Atmosferi güzel hissettiriyor orada. Bir başka zaman hırsızlık yaparken gene yakalanıyoruz. Hapse düşüyoruz. Hapiste hapis sahneleri tamamen şey olabilirdi. Hani bu arada mesela buraları sevmeyen insanlar olmuş ama ben çok seviyorum. Hapis Sahnelerinde bize dövüşmeyi öğretiyor bir tane adam. Dövüşlere falan çıkıyoruz. Tuvalet temizlettiriyorlar. Hapishanenin içerisinde dolanırken kavga yaşıyoruz. Birilerini bulmaya çalışıyoruz. Bakın buralar aslında çok uzun süren yerler değil. Yani şöyle diyeyim size, bu hapishane sahneleri aşırı uzun saatlerce sürmüyor. Maksimum kırk beş dakika sürüyordur. O kadar bile sürmüyordur hatırladığım kadarıyla. Buralarda size hani bak yakalandın, hapishaneye düştün, bitti, sinematik demiyor. Size hapishaneye koyuyor. Hapishane içerisinde yaşattığını, yaşanan önemli yerleri size yaşattırıyor ve uzun bir süre kalıyoruz ama önemli yerleri hapishane içindeyken yaşadığınız önemli süreleri size anlatıyor. Güzel kısım bu. Atıyorum bir adamı bir villadan kaçırmanız gerek. Kaçırma sahnesini size sinematikte yaşattırmıyor. Size oyun içerisinde yaşattırıyor. Çok aksiyonlu olmasa dahi ve size buna farklı seçenekler sunuyor. Diyor ki çatışa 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 da kaçırabilirsin. Sessiz sessiz arabaya atlayıp vın da yapabilirsin diyor. Harita dizaynı sürekli değişiyor. Kimi zaman otoparkta geçiyor, kimi, kimi zaman bir apartmanda geçiyor, kimi zaman açık bir dünyada geçiyor, kimi zaman gemi limanında geçiyor. Sizi böyle farklı farklı <clears throat> sürekli farklı lokasyonlara, farklı pozisyonlara sokuyor oyun. Oyunda tanıştığınız farklı karakterler var. Karakterler samimi ama ben karakterlerin ismini hatırlamıyorum abi Vito dışında. Şöyle bir bakalım hemen. Mafia iki karakterler diyelim. Şimdi hepsini, buradakilerin hepsini sayacağım. Ben neredeyse hiçbirini hatırlamıyorum arkadaşlar. Şimdi bunların hepsi Mafia iki değil sanırım hatta. Şunu şuradan bir alalım. Bakalım burada var mı? Karakterleri tek tek sayıyorum arkadaşlar. Vito Antonio Scaletta. Vittorro Vito Anatol Antonio Scaletta'ymış ama Joe var. Aslında bizim bahs- bahsettiğim Joe Barbaro, Henry Thomason, Henry, Marty, Eddie Scrappa, Brian O'Neill, Mickey Dempson, mister Wong, Derek Papalaro. Arkadaşlar burada Henry Thompson dışında hiçbirini hatırlamıyorum. Yani karakterlerin çoğu silik, iyiler, samimi hissettiriyorlar ama öyle özel bir yanları yok. Mickey Desmond, mister mister Wong, Derek Pappalardo, Steve, mister Clemente, mister Carlo Falcano, mister Frank Vinci, mister Leo Galanetta, mister Lunge Gorino, mister Penn, mister Scaletta. Vito'nun annesi ve hapishanedeyken Vito ölüyor bu arada kendisi. Francesca Frank Scaletta, Tommy Angelo ilk oyunun ana karakteri. Salieri, Salieri'ye ihanet ettiği için Joe tarafından Sound, Sound of Shotgun ile vurulmuş. Oracıkta ölmüştür. Serinin birin, serinin birinci oyunun baş karakteridir demişler. Güzel. bin dokuz yüz kırklı bin dokuz yüz ellili yıllarda geçiyor oyun bu arada. Burada bakalım hikayeyi özetlemişler mi? Bir başka şey anlatmam lazım ki arkadaşlar. Oyun, oyundan çok şey çıkartılmış. Yani konsollar olmasaydı, bu oyun sadece P C'ye çıksaydı bu oyun çok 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 daha kaliteli bir oyun olabilirdi. Yani hem oynanış olarak yakın dövüş silahları çıkartılmış oyundan, yakın dövüş silahları var ama çok az yani. Beyzbol sopası var diye hatırlıyorum hatta sadece. Bıçak falan varmış, daha fazla silah varmış. Ev satın alabilme, malikane satın alınabilme, galeri, yan görevler, açık dünya, farklı arabalar, birçok şey varken bunlar PlayStation yüzünden çıkartılmış. PlayStation ve Xbox yüzünden birçok daha oyun bölümü, daha uzun bir oyun. O askerlik kısımlarının daha uzun olduğu, hapishane kısımlarının daha uzun olduğu, bazı yerlerin sizin yaşadığınız sinematik olmayacak şekilde tasarlanmış ama sonrasındaki PlayStation zamanlarından çıkartılmış. Kurgusal Empire Bay şehrinde bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz elli bir yılları arasında geçen oyun. Sicilyalı, Amerikalı genç bir Sicilyalı aslında bu Vito. Amerikalı genç bir gangster ve savaş gazisi olan Vito Scaletta'nın babasının borçlarını ödemeye ve en yakın arkadaşıyla birlikte daha iyi bir yaşam tarzı sağlamaya çalışırken şehrin mafya suç aileleri arasında güç mücadelesine yakalanmasını konu alır. Kısaca böyle yani aslında. Buradan da farklı bir özet okumuş oldum. Mafya ile alakalı diyebileceğim şey şu. Mafya arkadaşlar herkese hitap etmeyecek. Hikaye ve karakterleri severek oynayan oyuncuların ise, yani oynanıştan ziyade hikayenin ve karakterlerin benim gibi. Ben oynanışı çok seven bir insanım. Oynanış benim için çok önemlidir. Ama hikaye gerçekten o oynanışı on kat daha iyi bir yere taşıyabilir. Çünkü siz bir adamı döverken o adamı sevmeden o adamı hırsla döverseniz o zevk katlanır. Ama bir adamı neden dövdüğünüzü bilmezseniz veya döverken ekstra bir şey hissetmezseniz o adamı sadece döversiniz. Ama hırslı bir şekilde döverseniz onu yenersiniz. Bu da garip bir cümle kurdum. Çok felsefi oldu ama gerek yok. Boş yaptım. Daha zevkli olur kısaca. Mafya işte bunu sunuyor size. Hikayeyi sevenlere daha güzel şeyler sunuyor. Belki oynanış mükemmel değil ama hikayeyle o karakterleri çok sağlam bütünlüyor. Neyse, anlatmak istediklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Like atıp abone olursanız sevinirim. Bir de ben bu oyunu muhtemelen oynayıp bir şey yapsaydım, oynayıp konuşsaydım burada bir otuz dakika konuşurdum. İyi ki oynamadan konuşmuşum. Şimdi görüntüleri kaydedeceğim. Saat yedide yayında oluyorum genelde. Sizleri de bekliyorum Twitch'te. Kanal adresim aşağıda. Aşağıdan Instagram'a da bakabilirsiniz. Görüşürüz efendim. Öpüyorum sizi. Bay bay.